Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? İçerim aydınlanıyor, umutlanıyorum yeniden. Umut zaman demektir. Yaşamak demek, umut bir çocuğun öpen ağzı demektir. İyi niyetli insanın çalışkan yüreği bir adamın, bir kadının gülen yüzü demektir. Şiire baktığımız kadarıyla ek fiil almış bir fiilimsinin bulunmuş olduğunu görmekteyiz. Demektir ifadesinde demek fiil kökü, makmek fiilimsi yani mayışmak dediğimiz isim fiil olacaktır. Ve aynı zamanda burası ek fiil almış bir fiilimsi olarak karşımıza gelmiş olacaktır. Çünkü dir ekini de almış, ek eylemin idi, imiş ise dir eklerinden bir tanesini almış. B şıkkı doğrudur. Tamlayan ile tamlananı yer değiştirmiş isim tamlaması parçamızda yine adamın yüreği ifadesinde kullanılmış olduğunu görmekteyiz. Adamın burada tamlayan, yüreği ise tamlanan ifadesine karşılayacak. Fakat bir yer değişikliği olacak şekilde kullanılmış. Doğal olarak C şıkkının da var olduğunu görmekteyiz. Geçişsiz eylem yani neyi kimi sorusuna cevap vermeyen bir eylem aramaktayız. Aydınlanıyor kelimesine baktığımızda neyi aydınlanıyor, onu aydınlanıyor şeklinde cevap gelmediğini gördüğümüz için burası geçişsiz eylem olacaktır. Doğal olarak D şıkkı da vardır. Kurallı birleşik sıfata baktığımızda ise iyi niyetli insan ifadesinde kullanılmış olduğunu görmekteyiz. İnsan isim, nasıl insan, iyi niyetli insan. Burada iyi niyetli kelimesi bir sıfat yaparken aynı zamanda kurallı birleşik sıfat kurallarından lı ekiyle yapılmış olduğunu göstermektedir. Doğal olarak E şıkkı da doğrudur. Fakat parçamızda zaman zarfı yoktur. Doğal olarak cevabımız A şıkkı olur.